onu getir. Şehmuz bunu götür. Şehmuz aşağı, şehmuz yukarı. Değil mi arkadaş? Bu ne yapıyor? Duruyor? Ne yapıyor? duruyorum. Ne ya. Hocam hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hocam vur vur vur. Bak beri beni mi çekiştirip duruyor? Estağfurullah hocam. Ben sağlığına dua ediyordum. İyi. Hadi yemiş gibi olalım. Koy onları ya. Şuraya bak. Parmağına yapmışım. Temizliyor mu? Dağıtıyor mu? Ben de anlamadım. senin yüzünden evi? Pis herif. Şu bebeğe Allah Allah. Yatırım yapıyor. Bir yandan yemeğe yatırım yapıyor ya. Hocam hani söz vermiştin ya seni evlendireceğim diye. Evet. Evlendir artık. Bu işkembeyle. He bu işkembeyle. Haram var mı ya? Yok. Yok. Hocam ne dedi? Evet. Hantını da hocam bulacak. Ee evet. Hocam daha kendine bulamamış. Önce kendine bulsun. Kimse gelmeye gitmiyor. abdest almadın, ne yaptın bugün? Yok, valla aldım. Bak, elimdeki kumlar hala duruyor. Gerizekalı, yine gittin kumla oynadın, abdest aldın diyor, değil mi? Kumla almıyor muydu hocam? Evet, kumla almıyor. Ya utanmasan, ver para da gidin bakkaldan abdest alayım diyecek. Harbi. Puh, bir de hocam yanında çalışıyor. Bir bana Hı. bak, örnek ol, ben suyla ne yapıyorum sabahtan beri? Valla orasını Allah bilir hocam. Hadi bak, ne demek Geri Gerizekalı. Abdest alıyor, vereceğim gibi abdest alıyor. Sen de alacaksın. Tamam hocam. O zaman ben bir koşu bakkala gideyim, alayım geleyim. Hadi. Oğlum su inan, Ha. Sen daha orada mısın? Bana bak. Gel şimdi oğlum. Müşteri geldiğinde iyi davran. Güler yüz göster. Hem merak etme hocam. Öyle böyle gözünü böyle böğürtüp bakma. Zaten tipin tip değil. Bir de onlara öyle bakıyorsun, iyice korkuyorum. Ben sonra gelmiyorum. Kapıyı, kapıyı yandalım. Yürü. Hocam ya. Neyse boş ver. Bugün iyi olacak, bugün iyi olacak. Evet, müşteri gelecek. İnşallah. Yoksa açlıktan öleceğiz. Timur'un pili gibi ne oldu? iyi ya. evde mi? Ha? Bir bakayım evde mi? Hocam? Ha? Evde misin? Yok yoldayım geliyorum. Kör müsün? Ya baban çalışmıyor. özünde mi görmüyor? Olur sen. Burada ne işin? Işte. Hocam valla ben sormuyorum. Müşteri soruyor da. Eee? Müşteri soruyor. Ben burada olmuyor mu yani? Oğlum buradayım. Müşteriye de git de git. evde, efendi evdeymiş işte. Hocam yalnız bir ana kız gelmiş. Evet. Anası sana kızı bana. Anlaşıyor musun? çalışma Ben neyi uygun bulurum? Sen, sen onu alacaksın. Bir kafaya bak. Pek etmek Allah Allah. Bir de yapıyor tamam olarak ya. Bu buyurun buyurun. Hoş geldiniz. İyi günler hoca efendi. İyi günler. iyi günler. Hoş hoş iyi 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 buyurun, iyi buyurun. Buyurun. Oh. Anası sana. Kızı bana. Hadi bakalım. <Gülüyor> <Git>. <Gülüyor> ben, <Gülüyor> hoş geldiniz. <laughs> yalan söylemez. Hıh! Eğer kısmetini aç diyorsa ben de açarım. Yani güzelim. Açmaz olur muyum ya? Ne be? Allah için açılmaz mı şimdi bunun kısmeti? Sen gel de gelin gelin Gel. tabii. Ama bana. Anlaştık oğlum. Gel. Ben ne yapayım? Ne oluyor? Hey. Ya bana bak. Ben bu güzelliğinle. Ne oluyor? abdestim kaçacak. Şşş, sendeki ateşin yarısı şimdi olsaydı, çoktan bu işi hallederdik. Hoca efendi, ben daha evlenmeyi düşünmüyorum. Sen düşünmüyorsun ama anam namından çıkmıyor. Bana bak, sen ne kadın? Oo, çok tamam, açıma ya. ya, git! Allah Allah, Allah. Allah.

Başkanım bunu ne? Sen ne yapıyorsun? Yanında sağ tutun namaz mı var? <laughs> sağ! Dur! Kalkamıyor bile! Allah Allah! Pizza kulesi gibi! Ha? Ha? Ya oğlum, ne ha? ne yaptın? Bir yerini mi yırttın? Ha? Ne yaptın? Bir yerini mi yırttın? Yok hocam ne yırttın lan? O ses neydi? Ya belki gök gürlemiştim. Bu ne biçim gök gürlemez oğlum? Elin içinden çıkmış. Bir gürlüyor gök yani. Gerçekten! Koku ne peki? Allah gaz sıkıntısı falan var herhalde. Bir bakayım mı? Senin gibi salak gaz sıkıntısı sızıntısı mı? Ne anlar Ne anlar onlar? Tamam. Kesin o sözünü de sen için. Ben mi? Ortamın ruhaniyetini de bozuyor. Bir şu pencere aç. Allah Allah! Bizim gaz verip Ağabey bu reklamın önünden, televizyonun önünden böyle bir şey çıkar yok. Çık! Beni kim duruyorsun önünde kardeşim? Çay kahve içer misin hocam? İçme. Hadi. Sen, sen içme kahve içer misiniz? Şşşş! Ben içer. Sen içer. Neyse bu gelecek <yere> şarkıya bakmayın. Ah <laughs> oh, hocam Benim derdim büyük. Belli belli. Derdim büyük senin. Benim boyu posu devresi bir koca vardı. Bıraktı gitti. Vay enayi, şöyle güzel bir hatun bırakılır mı yahu? Bırak da işte Ben ustam hayatta bırakmam biliyor musun? Sana bana bak adam maşallah. Ya böyle hatun bırakılır mı? Böyle hatun bırakan adam adam mı derim ben? Ne yapayım? Bak ya ben ustam diyorum hayatta bırakmam. Gidenin arkasından böyle göz yapı gö gö Hiç onu aramaya kalma. Bak için Allah'ından bulsun. Sağ erkek mi yok? Elini sallasan ellisi maşallah. Allah'a yani. Ne demek? Biz adam değiliz. Oğlum maşallah ben de ben bir, sen. Yani. Ben bir ihtiyacım var mı? Tabi bize. Maşallah tanrım Ben bir ihtiyacınız var mı diye geldi diyor. ya, ne burada başka uzun yapıyor yani, değil mi? Değil. Evet. Neyse kolay gelsin hocam. Sen! Kolaysa başına gelmesin. Şimdi güzelim. Bak. Biz de şimdi burada işimizde, gücümüzde, abdestimizde, namazımızda bir erkeğiz. Hem ben bilirim. Tamam, gel biraz yaklaş. Evet, nasıl yapraş? olacak Olsun. ben evde baktım nikahda bir kadınım. He ee, onun kolayı var. Sen şimdi diyorsun ki kocayı bulacaksın. Koşuyacaksın. Tekrar nikahı duydun. Ya bunlarla ne işin var? Biyeriz şurada bir nikah. Olur mu nikah? Nasıl yani? Baya yani. Biyeriz nikahımızı. Ondan sonra ben sana üstü tüyle işte, ya da görelim. Olur.

Çek. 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 Bak bir dahaki müşteri bana ha. Hepsi de asılıyor bana hiç kalmıyor. <laughs> Gelecek kârı. Sen önce ne diyeceğine muhalif Gösteriye falan katılsan polis dedi bir ben yemin ediyorum. Her gün sizin kadını yiyor zaten burada. Allah Allah. Oğlum bir o egzoza bir şey taktı attı. Susturucu mu sunucu da attı. Ne ya? Valla taktıracağım hocam. Zaten havayı da çok kirletiyorum. Böyle daha şey oluyor. Hem havayı kirletiyorum. Korkutuyorum beni. Kulak, kulak da kirletiyorum. Kulağına geliyor ses birden. ölüm bilmem neyime karışıyor. Kapı hocam. ee kapı tabii. Adam nereye çağıracak? Ne bileyim böyle, karışık olmuşum ya. Oğlum, demin gaza maruz kaldım ya, belki ondandır. Hoca efendi, Ay ah. buradaymış ya. Ne lafa tutayım dedim, böyle güzel bir uğur gelmiş. Merhaba, Merhaba abi. hocam. Tamam. Sık! Merhaba güzelim. Hoş geldin, safalar getirdin. Ya bu ne güzellik, bu ne şeref, bu ne güzel değerli. Güzel hocam. Öylesin valla. Sık! Bana sordun. Ya... Sık! Ya güzel de laf mı, melek gibisin kim alımlı ne demek? Her tarafın al beni diyor maşallah. Ah hocam, ah benim bir derdim var. E ne de söyle derim ona. Ben tam yedi koca eskittim. Evet, en az yedisinden boş mı? Yok hocam, dört eceliyle öldü. Üçünü de ben hallettim. Nasıl yani hallettim falan derken? Hocam, beşinci hocam. Benim ki evet. ben yaşlı ihtiyarın neyim ağabey benziyor. Öyle değil mi hocam? Sen uçak görmedin mi? Ya sevme sevme. Ne hocam mutlu dedi. Ben ölmek istemiyorum. Ecerim de ölmek istiyorum. Kurban olayım. Teşhir ben mutlu da Ama hocam gül seven dikenine katlanır. Ya. Ama güzelim. Seninki diken değil ki ya. Şiş. Ben kebaba benziyor mu? Ne yani Ben Şimdi gideyim mi? Git.